Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Güven. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz? Ben yine sizin karşınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Bir gün vlog çekmeden durabilecek miyim bilmiyorum. Ama artık belki azaltabilirim diye düşünüyorum. Şimdi sabah sabah kalktım. <laughs> Balıklara yem vereceğim yine. Çok balığımız vardı. Çok ölen de oldu ama şu dördü maşallah. Şimdi maşallah dediğimde bir gün yaşamıyoruz gibi olacak ama inşallah bir şey olmaz. İyi yaşıyor yani. Kaya geldi sonunda şükür. 3 gün ayrılıktan sonra. Ama gece hiç uyuyamadım. Çocuklar hiç uyutmadı. Bir de spor yapmıştım ya. Hala yani belim, kalçam, bacak aralarım, her yerim ağrıyor. Bugün işte bir planım var mı? Bugün çok aslında bir planım yok ama banyo yapmayı düşünüyorum artık saçlarımı. Yani bir şekilde falan vermem lazım. Kaşlarım çıktı, kaşlarımı almam lazım. Belki akşam Kaya'yla yemeğe gideriz ya da eve söyleriz, bilmiyorum. Ama bugün hiç böyle enerjik olarak uyanmadım. Ada yine her zamanki gibi üstünü kirletti. Sağ olsun kızım bugün temiz oturmuyor. Dur aşkım, ben seni soyacağım, bekle. Tamamdır. Bunları giyersin. Gel. Ya nereye gidiyorsun? Yüzünü silelim. Yüzün hep çikolata olmuş. Nereye gidiyorsun? Hadi koş, ıslak mendil getir, yüzünü sileyim. Yüzün hep çiğ olmuş. Hadi koş. Tamam <laughs> tamam, hadi yürü.
Ne?
Markete mi diyorsun? Git terliğini giy. Koş. Daha katıl açılalı 2 gün oldu. 2 günde 2 tane normal zaten bir uzun video attım yani. Öyle her gün her gün bir video olmayacak. Tekrar ediyorum, bunu söylüyorum. Beklemeyin. Aslında katılıp sadece bana destek olmak isteyenler için açmıştık. Bir de Instagram'da eğer takip etmek istiyorsanız ben takip geri ediyorum. Öyle bir ayrıcalık var. Normal takip etmiyorum ama size edebilirim. <laughs> Ama öbür ay katılı tamamen kapatabilirim, bilmiyorum. Çünkü çok video bekliyoruz, video bekliyoruz diyenler oluyor. Aslında ben hani bana destek olma amaçlı yapmıştık onu. Karşı hani böyle çok bir şey beklememenizi bekliyordum. Baktım çok bekleniyor. Benim üstüme baskı gibi oluyor. O yüzden öbür ay belki katılı kaldırabilirim. Bu bir ayla özel olabilir. Bir daha da yapmam diye düşünüyorum.
Bir de kanalımın konseptini birazcık tam vlog tadına devam edeceğim ama birazcık da değiştireceğim. Zamanla görürsünüz. Daha farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Temizlik, normal vlog falan artık biraz sıkmaya başladı beni. Evde ne yapabilirim, ne edebilirim onu araştırıp yeni bir içerik üretmeye çalışacağız Kaya ile ben. Bakalım, İnşallah güzel ilerleriz. Eminim hani bundan rahatsız olacak kişiler de olacak. Çıkmak isteyen, abone olmaktan çıkmak isteyenler çıkabilir. Hiç sorun değil. Ama kendime özgü bir artık bir şey oturtmak istiyorum. Hani temizlik adında tanınmak istemiyorum. Bakalım. Aa. Bıyık kaş alıyorum, o da gelmiş. Benimle beraber bıyık almaya çalışıyor. Şimdi bu kaş usturası, bununla kaşlarımı alıyorum. Artık yeni başladım. Hem pratik hem de kolay hem de can acımıyor. Aşağı linkini bırakacağım zaten. Oradan almak isteyen olursa alabilir. 15-20 lira falan hiçbir şey yani. Şöyle göstereyim. Hemen aldım. Ya gitmiş bana ayakkabılarımı getirmiş. Tamam aşkım. Teşekkür ederim. Hadi kalk. Aşkım. O evin haline bak. Hazırım. Ev berbat durumda. Yatak odayı göstereyim bir üstten. Baksanıza. Tek ben yokum. <laughs> Her yerde her şey. Ay hala bacaklarım acıyor. Islak mendil getir bana Azra. Yüzümü silmem lazım. Yüzüm bozulmuş. Baştan yapacağım. Islak mendil getir. Önce ayakkabını giy. Tamam bekle Azra bir dakika.
Anne
Gel.
Anne bak.
Güzel.
Anne dedi cık cık ne on.
Bak bana aşkım kafaya.
Anne bak.
Babayı çağır da. Ya kurban olurum size ya. Kızlar sessiz olur musunuz? Uyuyan vardır. Lütfen. Gönlümün efendisi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya, şu telefon kılıfıyla geziyor ya, telefon istiyor sanırım. İçim gitti böyle. Gelip ben de böyle şey yapıyor. Anne gel fotoğraf çekelim diyor kılıfı tutarak. Annem kaldık. Aç de. Açıl de. Elimi tut da. Tamam hadi ikinizi tutacağım. Hadi gelin. Marketten geldik. Aldıklarımızı size göstereyim. Çocuklar yine abur cubura doydu.
Al Al.
Ama bunlar yemekten sonra. Cüzdanım. Evet, sonunda kavuşturana ya Rabbim şükür. Çok şükür. Vereceğim. Aa. Sucuk, kaşar, salam, ekmek ve sandviç ekmeği. Bunu da bu sefer bunu da yapmak istedim. Ah. Adele bez aldık bir tane 24'lü. Çocuklara meyveli süt almışız. Kola almışız. Normal süt aldım. Soda Azra'ya sütlaç yapacağım. Sütlaç istiyor benden yine. Şimdi soğuk sandviç yapıyoruz. Önce kaşarları güzelce koyduk. Salam, marul, tamamdır. Hazır. Tabii bu kayaya iki tane yapacağım. Ben bir tane yesem de oluyor.
Kaya'ya hazır. Ben bir şeyler yiyeceğim de size bir şey göstereceğim. Şuraya bakar mısınız? Keza şuralara. Kaya berbere falan gidecek, saçlarını kestirecek. İş bana kaldı. Bitmiyor bu evin işi ya. Temiz temizdi. Kaya gelince hep böyle oluyor. Hiç güzel değil.
Zil sesi, şey alarm ya.
Alarm. Ha. Yeni telefon aldı. Evi toplayacağız diyorum. Hala yeni telefonla uğraşıyor. Hayırlı olsun. Hediyem nasıl? Karın sana hediye aldı. Şimdi ben banyoya gireceğim. Kaya ortalığı toplayacak hızlı bir şekilde. Banyodan sonra görüşürüz. Şu an kocam sağ olsun yardım ediyor bana. Ben de hemen makine açacağım. O ıvır zıvırı topluyor. Ben de makine açacağım. Yatak odayı toparlayacağım. Kaya bugün dolabı tak da. Takipçilerim diyor artık tak diyor. Saçımın renginden sıkıldım. Ayakkabı da çok dağıldı. Onu da sonra artık başka bir zaman toplayacağım. Ama şimdi bir hızlı hızlı toplamam lazım. Oo canım kocam bir sürü çamaşır koymuş. Hadi ben yatak odaya gidiyorum.
Lütfen süpürge alabilirsin buradan.
Ne?
Süpürge alabilirsin.
Hani sen süpürecektin?
Sadece alabilirsin dedim.
Ha? Hani sen süpürecektin?
Ya sadece alabilirsin.
Sen alabilirsin.
Ya süpürge çekmeyin ya. Baksana bir neden çekmiyor. Ondan dedim alabilirsin diye. Yoksa ben süpürürüm.
Temiz değil. Temizlemediğin içindir.
Temizledim, içi temiz.
Valla dolabı böyle yaptım. Sonra canım sıkıldı, değişiklik olsun dedim. Şuraya şunları yerleştirdim. Şuraların ağzını böyle koydum. Tabii yerler silinecek, süpürülecek. Birazdan suyunu değiştirdim. Lavabo falan yıkanacak ama şimdi yatak odada bir değişiklik yapmak istiyorum. Bakın yapabilecek miyim? Söylene söylene yaptı vallahi. <laughs> İçinden ne küfürler ediyor şu an Allah bilir. Ben de şimdi yerleri... Aman bana iş yapmış, burayı bile silmemiş yani. Üstten üstten yapıyor, baştan sağma. Gelmiş her şeyi ben yaptım diyor. Bu arada aynayı falan da sildim. Lavaboyu falan da yıkadım. Tuvaleti yıkadım. Sadece arayla burası süpürülecek. O da ben yapacağım. Kaya çünkü berbere gidecek. İnşallah çamaşır suyu olmaz üstüm. Görüyor musunuz? Yardım etmiyor. Onun kez etti bir kez etmeyince ben ondan kötüsü yok.
Kocamın eline sağlık vallahi, her yer temiz ama çocuklar 2 dakikada dağıtıyor her şeyi gördüğünüz gibi. İner misin? Oley, indik. Diğer yerleri göstereyim size. Hemen pijamasında. Şuraya pijamaya insan bir katlar yok. Ama burada o da. Öpeyim.
Dur buradayım ben ya.
Tamam, öpmedim. Öp. Gitmesen de öpseydin keşke. Kaya çıktı, gitti berbere. Birkaç işi de var. Bir iki saate zor gelir. Büyük ihtimalle yemek yapmayacağım. Dışarıdan söyleyecek. Çünkü yemeklik malzeme almam gerek yok dedi. Herhalde ya dışarı çıkaracak ya da eve söyleyecek. Ama dışarı çıkacak hiç halim yok açıkçası, doğru söylemek gerekirse. Eve söylesin ya, lahmacun söylettiririm, lahmacun yerim. Canım çekiyordu kaç gündür. Videonun da artık kapanışını yapmam gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Eğer abone olmadıysanız abone ol tuşuna basarsanız ve beğen tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere.